Buyurun efendim, hazırız.
Teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, malumunuz olduğu üzere Milliyetçi Hareket Partisi bir kurultay sürecine girmiştir. Ve bu kurultay sürecinde il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kolları başkanlarımız, Ülkü Ocakları başkanlarımız, birçok ülküdaşımız, delege olan ülküdaşımız, olmayan arkadaşlarımız bu sürece gönülden katkı vermek için imzalarını noter kanalıyla genel merkeze sunmuşlar ve toplam 548 imza ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultay süreci resmi olarak başlamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultay süreci resmi olarak başladıktan sonra genel merkezimiz bize kurultay salonlarını değil, maalesef ki mahkeme salonlarını göstermiştir. 548 delegenin doğal hakkı olan kurultay isteme talebi ise maalesef genel merkezimiz tarafından illerimizin, ilçelerimizin kapatılmasıyla cevaplandırılmış ve hatta bir adım daha öteye giderek bu arkadaşlarımızın partiden ihraç edileceği tehdidi savrulmuştur. Biz bugün İzmir'de alınan Buca ve Torbalı ilçe teşkilatlarımızı, daha doğrusu kapatılan, feshedilen teşkilatlarımızı ve kıymetli başkanlarını ziyaret etmek, aynı zamanda buna tepki gösterip istifa eden il başkan yardımcılarımız ve yöneticilerimize de o anlamda destek ziyaretinde bulunmak için İzmir'e geldik. Şunu açık ve net bir şekilde ifade etmek isterim ki ne bizim tüzüğümüzde, ne siyasi partiler kanununda, ne de anayasamızda parti teşkilatlarının feshedilmesi denen bir mekanizma yoktur. Yapılan işlem tamamen hukuksuzdur. Partimizde bu tür durumlarda uygulanabilecek bir tek yöntem vardır. O da el çektirme yöntemidir. Burada ilgili maddeler sayılmıştır. 52, 54 ve 34. maddeler. Bu maddelerin hiçbirisi mevcut durumla alakalı maddeler değildir. Diğer yandan el çektirmenin dahi olması için kapalı oylamayla Merkez Karar Yönetim Kurulumuzdan, MYK'mızdan 3'te 2 çoğunlukta bir kararın çıkması lazım. MYK ne zaman toplandı? Ne zaman kapalı oylama yaptı? Bu arkadaşlarımızın El çektirilmesi için ne zaman bir karar alındı? Ortada böyle bir karar da yok ayrıca. Bir teşkilatın el çektirilmesi için o teşkilatın ya vatana ihanet suçlamasıyla, yüz kızartıcı suçlamayla suçlanması veyahut da ilgili evrakların valiliğe teslim edilmemesi lazım. Demokratik hakkın kullanılması sonucu görevden el çektirme ne bizim partimiz tüzüğünde var, ne siyasi partiler kanununda, ne anayasada var. Hele hele parti teşkilatlarımızın feshedilmesi denen bir mekanizma yoktur. Genel merkezimizi hakka, hukuka saygılı olmaya çağırıyoruz. Genel merkezimiz tüzüğümüzü çiğnemektedir. Genel merkezimiz siyasi partiler kanununa aykırı hareket etmektedir. Genel merkezimiz anayasamıza saygısızlık etmektedir. Kabul edilebilir bir durum değildir. Değerli basın mensupları, bu arkadaşlarımızın en temel demokratik hakkı olan olağanüstü kurultayı toplama sürecinde imza vermeleri herhangi bir disiplin suçunu gerektiren bir işlem değildir. Veyahut da ifade edildiği gibi 34, 52 veya 54'e benzeşen burada herhangi bir durum söz konusu değildir. Kaldı ki MYK'nın veyahut da olağanüstü kongre delegelerinin durumunun divana devredilmesi gibi bir saçma bir sistem de olamaz. O sebeple genel merkezimiz tamamen burada haksız durumdadır ve istifa eden arkadaşlarımızın o anlamda buna tepki olarak sonuna kadar yanındayız. Feshedilen illerimizin bu fesihleri hukuka uygun değildir. Bu arkadaşlarımızın sonuna kadar yanındayız. Ancak şunu ifade edeyim. Bu süreci geri çevirmeye bu şekildeki haksız fiiller yetmeyecektir. En kısa sürede Allah nasip ederse 8 Mayıs'ta kurultayımızı toplayacağız ve bu hukuksuz işlemlerin hepsini geçersiz çıkaracak. İnşallah delegelerimiz karar alacaktır ve ülkücülerin o anlamda iade-i itibarı kurumsal anlamda, ülkücülerin itibarına kimsenin dil uzatmaya hakkı yoktur. Kurumsal anlamda iade-i itibarı en kısa sürede sağlanacaktır. Bununla ilgili bu hafta başında bir toplantı yaptık diğer arkadaşlarımızla. Yol haritası belirledik. Ardından bir siyasi komite kurduk. Her genel başkan adayını temsilen bir siyasetçi arkadaşımız orada bizi temsilen Hafta başından beri her gün görüşüyorlar. Yine avukatlarımız sık sık araya geliyor, bir araya geliyor. Bugün çağrı heyetimiz Ankara'da toplandı ve bütün işlemleri tamamlayarak pazartesi günü Allah nasip ederse gerekli hukuki başvuruları yapıp inşallah 8 Mayıs'ta kurultayımızı gerçekleştireceğiz. Biz bu süreci sükunetle, suhuletle, saygı ve edep çerçevesinde götürmeye çalışıyoruz. Bu süreçte ülkücü ülkücünün kardeşidir, cennet mekan başbuğumuzun şiarını sık sık hatırlatıyoruz. Sayın Genel Başkanımıza asla saygısızlık etmiyoruz, saygısızlık edilmesine de müsaade etmiyoruz. Ancak bu süreçte bizlere karşı yöneltilen bu haksız ithamları kınadığımızı ifade ediyoruz. Bizlere karşı bazen genel merkezimizin bazı yöneticileri tarafından ifade edilen edep sınırlarını çok zorlayan ve çok aşan ifadeleri de burada kınadığımızı ifade etmek istiyorum. Sayın Celal Adan'ın son yaptığı yazılı basın açıklamasında 548 imza veren delege ve bizlere nesebi belli olmayan ifadesini kullanmasını şiddetle kınıyorum. Siyaseten nesebi belli olmayanların ülkücülere dil uzatmaya hakkı yoktur. Herkes haddini bilecektir. Başta da Sayın Celal Adan olmak üzere. Celal Adan'ı hakkını, hududunu bilmeye davet ediyorum. Ülkücüleri edebini zorlayarak ülkücülere hakaret etmeye hakkı yoktur. Sayın Genel Başkanımıza da çağrıda bulunuyorum. Ülkücüleri gerecek, ülkücülere hakaret edecek bu tür açıklamaları Genel Başkan Yardımcılarının yapmasını men etmesini bekliyoruz. Devlet Bey bizim büyüğümüzdür, bizim abimizdir. Ülkücüler arasına bu şekilde yardımcılarının fitne fesat sokmasına ümit ediyorum ki müsaade etmeyecektir. Biz bu süreci arkadaşlar sükunet içerisinde götüreceğiz. İstedikleri kadar bizi provoke etmeye çalışsınlar. İstedikleri kadar edep sınırlarını zorlayarak bizim sabrımızı sınamaya çalışsınlar. Nafiledir. Elbette tek bir ülkücünün dahi şeref ve haysiyetini hiç kimseye çiğnetmeyiz. Ancak ülkücüleri kardeş kavgasına, ülkücüleri birbirine düşürmeye çalışma gayretlerini de boşa çıkaracağımızdan emin olabilirsiniz.
Değerli arkadaşlar, elbette bununla ilgili söylenecek çok şey var ama biz bu sözlerimizi kurultay salonuna saklıyoruz. Kurultay salonumuzda inşallah söyleyeceğiz. Şimdilik benim ifadelerim bu kadar. Buradan Allah nasip ederse Manisa'ya geçeceğiz. Bu akşam da Manisa'daki ülküdaşlarımızla, kardeşlerimizle, Manisalılarla kucaklaşmamız var. Anadolu yürüyüşümüz devam ediyor. Onun ertesinde Avrupa'ya gideceğiz. Avrupa'da da Avrupa Türklüğü'yle kucaklaşacağız. Çünkü ciddi sorunlar yaşıyor Avrupa Türklüğü Avrupa'da. Milliyetçi Hareket Partisi Avrupa'da maalesef ki dördüncü partidir seçimlerde. Halbuki Avrupa'da en organize olan, ilk organize olan parti Milliyetçi Hareket Partisi'ydi. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki erime bir tek Türkiye'de yok. Milliyetçi Hareket Partisi bir tek Türkiye'de dördüncü parti konumuna geriletilmemiş. Maalesef ki Avrupa'da bile Milliyetçi Hareket Partisi'ni dördüncü parti konumuna getirdiler. Bizim bu kutlu yürüyüşümüz Türkiye'yi, Türk Cumhuriyetlerini ve Avrupa'yı kapsayacak şekilde büyüyecektir ve Allah izin verirse zaferle neticelenecektir. Teşekkür ederim.